Hoş geldin karıcığım.
Senin ne işin var burada?
Hayırlı olsuna geldim. Yeni eve taşınmışsın. Tahir'den ayrılmışsın.
Ayrılmadım. Ayrıca ayrılsam da sana ne? Bu seni hiç ilgilendirmiyor.
Yanılıyorsun aşkım. Beni çok ilgilendiriyor.
Bana bir daha aşkım deme. Şimdi defol git buradan.
Hep aynı şeyleri söylemekten sıkılmadın mı Nefes?
Sıkıldım. Sıkıldım. Ama sen duymaktan sıkılmadın. Şimdi defol git buradan.
Hı hı. Bunu söyledin. Ben de duydum. Duydum da pek ciddiye almıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü biz erkeklerin bildiği gibi kadınlar aslında hayır derken evet demek isterler.
Çok yanılıyorsun. Bu senin gibi hasta düşünceli insanların fikri.
Vay vay vay. Şu özgüvene bakın. Şu diklenmeye bakın. Hani bir zamanlar karşımda korkuyla titreyen kadın, o nerede? Ha? Nereye gitti? Ama sana bir şey söyleyeyim mi Nefes? Bu yeni halin var ya, bunu çok sevdim. Bu yeni nefese bayıldım.
Defol git dedim.
Papağan gibi aynı şeyi tekrarlıyorsun hayatım. Defol git, defol git, defol git, defol git. Neden?
Çünkü sana söyleyecek hiçbir şeyim yok benim. Anladın mı? Şimdi defol git.
Bana söyleyecek bir şeyin yok. Çünkü haklı olduğumu biliyorsun. Ne oldu Nefes? Hani şu elini tutup havalara kaldırdığın Tahir. Nerede? Ailem dediğin kaleliler. Neredeler? Ha? Ha ben göremiyorum da. Fatih adamlarımdan biri tarafından vurulmuş. Neden? Çünkü Murat'la beraber evimi basmışlar. Peki sonra kapı dışarı konan kim oldu? Sen. Neden? Ha? Hiç.
Ya senin ne kadar güzel bir ailen varmış. Ne kadar güzel kenetlenmişler birbirlerine. Öyle bir kenetlenmişler ki sana yer kalmamış. Daha ilk olayda, hem de hiçbir günahının olmadığı ilk olayda kapı dışarı konan sen oldun. Ben sana bunu asla yapmazdım.
Sana defol git dedim.
Neredeyiz biz Nefes? Ha? Burası neresi? Osman Hoca'nın evi. Ha? Osman Hoca kim? Daha dün tanıştın. 3 kuruş para kazanan bir yaşlı adam, bir ihtiyar. Bu ihtiyar adamın evine çöktünüz. Bu adam size bakacak, yemek pişirecek, tencere kaynatacak. Oğlum ve sen de utana sıkıla o tencereye kaşık sallayacaksınız. Bir sığıntı gibi. Cebinde 5 kuruş para yok. Bir meziyetin yok. Ne yapacaksın? Hı? Oysa bir kez beni anlamaya çalışsaydın, bir kez beni sevseydin, o zaman evinin sultanı olacaktın. Hizmetçilerin etrafında fır döndüğü bir hanımefendi. Oğlumuz özel okullarda okurdu.
Bir daha sakın oğlumuz deme. O benim oğlum. Benim oğlum.
Öyle mi? Senin oğluna. Peki, öyle diyelim. Peki senin oğluna reva gördüğün hayat bu mu? Oysa benim Yiğit için başka hayallerim vardı. Taksiyle gelmişiz. Peki parasını kim ödeyecek? Kötü adam Vedat'ın bütün çabalarına rağmen sonunda aşk galip geldi. Tahir'le Nefes'in ölümsüz aşkı.
Masal bitti. Artık uyan. Artık geldik. Yolun sonuna. Burası son durak. Yaşayan hiç kimsenin memnun olmadığı, hiçbirimizin değiştiremeyeceği hayatın katı gerçekliğine hoş geldin. Günaydın karıcığım. Taksiyi ben öderim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.